Namlucu fren istemiştin, geldim. Al kardeş. Namlucu freni. Aldım. Abo yakınmış lan bu hıyarlar. Hadi dalalım. Sen bilin. Nerede lan o? Hangi kulübe? Lan kulübe derken bulunduğum kulübe demiyorsun ki sen, ben de başka kulübeye bak. Ya vuruldu lan. Nerede vurdu ben ne bileyim ben seni. Hangi kulübeden sıktığını.
Elindeki hangisi?
Allah kimse görmüyor kardeş burada.
Baba.
Efendim.
Hangi silah?
M24.
Hı. K98'ten iyi mi?
Evet daha iyi. Kullanabilirsin. Buggy var. Her şey var burada, araç çok. Buggy var, kamyonet var. Ne istersin? Seç, ben birini getireyim sana. Sağıma sola bakıyorum kardeş. Biliyorum. Buggy mi kamyonet mi? Gördüm solumda. Ha, solumda. Bir tane vurdum. Yok, adamı yerdeydi en son vurdum ama düşmedi herhalde. Ah.
Bitti herhalde.
Bitti bitti.
Negative.
O benim adamı öldürdü, ben onun adamını öldürdüm. <laughs> T1'e 1 kaldı. <laughs> Yo, sıkıntı yok kardeş, her şey belli.
Oo, Harun sen misin o?
Bana rushladılar bana. Abi, ben rushlamadım. Adamlar benim üstüme geliyor. Nasıl tek attı lan o bana? Abi Mehmet abi sen yakınsın bana. Adamların biri düşük. Alabilirsin aslında. Hadi arkadaşını kaldırıyor. Hemen duvar dibinde abi. Önünde.
Önümde mi?
Şu bina abi. Sarı işaretteki bina abi.
Hadi be. Adam bir mermi düşürdü beni ya.
Beni tek mermi düşürdü. Ben onu anlamadım. Kadir abi yine şey yapıyor herhalde, takılıyor.
Bence bunlarda şey var kardeş ya, hile var ya.
Bok var ama koyayım. Oraya atladınız. Ölüyorsunuz.
Çıkıyoruz herhalde değil mi?
Hadi bakalım. Git kaldır.
Ölüyüm abi.
Ben öldüm sadece ya. Ama Harun ölmek üzere.
Sarı işaretli abi.
Evet Kadir, benim öldüğüm yerde. İçeride.
Come on, you pansy!
Dışarıda.
Sesini duyuyorlar abi.
Ben raporladım.
Baba.
Git al. Sıkarlar da var, kurşun da var. He aşağıda. Motor ha. Orada orada. Sağda ha. Ne istesen var burada ya. Adam da ne oradan şaşırdı biliyor musun bizi görünce? <laughs>
Gidelim buradan, binin arabalara.
Nereye gidelim ya? Ha alan.
Hadi seyfe gidelim Kadir. Lan bizim motorumuz yok. Yürüyeceğiz o zaman. Hadi yürüyelim.
Mehmet abi sen bin adam. Sen bin. Sen bin abi.
Yok yok, ben bilmem ona ya, yok. Ben yürüyeceğim. Bizim hurda minibüs var. Olmazsa başka bir şey buluruz ya, ne yapalım?
Şey gidelim mi şuraya? Sarı işaret tarafına. Yani dağın karşı tepeye.
Gidelim.
Sıkıntı yok ya. Ezerse ezsin. Çok çok üzülmüş oluruz. Hadi abi koş kardeşim. Hadi ciğerim. Hadi böbreğim, dalağım, yüreğim. He, patlamıştı. O airdrop düşüyor vallahi sağımıza. Çok yakın. Ben motor alıp dalabilirim. Şu an 21 kişi var. Tahmini 7 takım var bizimle birlikte. Abu sıktı vallahi, hiç affetmedi. Aha bir daha sıktı. Oo döşüyor vallahi, hiç affı yok. Yakarım bilirsin diyor. Düşman uzak mesafedeymiş. Nedir lan uzak mesafe Kadir?
Tepede ya.
İşaretledim bak sarıda.
70 diyor Kadir, 70.
Keserden bir yeşile bak yeşile. Saklanıyorlar şu anda.
70. Evet gördüm. Gördüm. Sıkayım mı?
Gördün mü bak iki tane.
Gaz geldi ha beyler. Koşalım bence. Kadir. Oo Kadir koşmuş bile kardeş.
Kadir abi gidiyor.
Sorry.
Tepe tepe tepe.
Yok kardeş ne kızacağız ya. İyi bittin ha. Sen de. Gaz geliyor beyler, koşalım. Hadi let's go. Go go go. Hadi bu saatte sonra motora gerek yok kardeşim benim.
Vurdum.
Eline sağlık. Başını sağlık.
Kadir sen seyfe koşuyorsun herhalde. Direkt.
Abi adamlar sizi kesiyor. Söylesene bizi kesiyormuş diyor. Adamlara.
Gördüler, sıktım ya adamlara ben.
Tamam. Ben de bir gazoz içeyim. Abu. Ben de şuradan bir sıkayım bakalım.
Ben ona vurdum, o da beni vurdu.
Ben niye hiçbir şey görmüyorum ya?
Ben başka kimseyi göremiyorum.
Onlar abi onlar.
Bir gariplik var abi. Bu herif hiç normal sıkmıyor.
Ben koşuyorum arkadaşlar ya. Safe'e doğru gideceğim ben. Oha. Ne biçim vuruyor lan bunlar?
Görünmüyor adam yani. Bildiğim bakıyorum yok.
Adamlar çok iyi vuruyor vallahi kardeş. Lan dur lan. Şeyi basıyorum. Kit basıyorum.
Abi ben kaçtım.
Ortada tuğlaların altında. Çadırın altında.
Ben kaçtım. Kaçtım. Alandayım ben. Alandayım abi.
Gördüm.
Abi aşağıdaki evlerde adam var. Sizi gördü. Size sıkıyor.
Gördüm, ben ölmek üzereyim.
Hemen önünüzdeki ev abi içeri kaçtı.
Gördüm gördüm. İki katlı binadan var. Eğer ondan kurtulabilirsem mi kurtulamadım. Vallahi adam halletti beni. Kurtulamadım.
Ya amına koyayım
Ben safe'de
Vurdum.
ya.
öleceğim ya gazda öleceğim.
Hacı hiç çatışmadınız ya. Yeni smoke yapabilecek var mı aranızda?
Bizim dördüncü de öldü.
Surely you can't be serious.
Kit bas.
Lan kalk. Ya Kadir abi bir dakika susar mısın ya?
Tek kişi mi bu?
Yok.
Ki.
Sıksaydın iyi olurdu. Anladım. Bunlar temizlesin diyorsun onlar. Sağdan sana Hakan. Sağdan sağdan.
Biliyorum abi, karşıda öyle. Karşıda da var birkaç kişi.
Anca görüyor adam, ne yapsın? Bir daha. Süperdin. Evet, sol tarafa doğru kaçtı. Ev binanın içerisinde solda. Çıkmasan iyiydi abi. Var mı? <laughs>